Merhaba arkadaşlar, bugün sizi hayatta kalma sanatında ustalaşmış, dünyanın en dayanıklı canlılarıyla tanıştıracağım. Bu yaratıklar o kadar küçük ki mikroskopla bakmanız gerekebilir ama öyle yetenekleri var ki kesinlikle sizi şaşkına çevirecek. Tardigradlar, yani su ayıları. Evet, bu minik, sevimli görünümlü canlılar doğanın en güçlü savaşçıları olarak biliniyor. Hazırsanız onlarla ilgili inanılmaz gerçekleri öğrenmek için derin bir dalış yapalım. İlk bakışta bu minik su ayıları sıradan görünebilir. Ama gerçekte tardigradlar evrimin en olağanüstü hayatta kalma makineleridir. Neden mi? Çünkü eksi 272 derece santigrat gibi dondurucu soğuklardan 150 derece santigratın üzerindeki aşırı sıcaklıklara kadar her türlü koşulda hayatta kalabilirler. Ve bu sadece başlangıç, yüksek radyasyon, yoğun basınç, açlık ve hatta susuzluk gibi zorlu durumlarda bile yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Hatta uzayın derinliklerine gönderildiklerinde bile hayatta kalmaları mümkün. 2007 yılında bilim insanları bu su ayılarını uzaya fırlattı. Evet, doğru duydunuz. Tardigradlar uzay boşluğunda vakit geçirdiler ve inanılmaz olan şu ki birçok tardigrad bu ölümcül koşullardan sağ çıktı. Uzay boşluğunda neredeyse hiç oksijen yok, sıcaklıklar dondurucu ve radyasyon oranı çok yüksek. Ama bu minik savaşçılar bu uç koşullara meydan okudular ve geri döndüler. Tardigradlar bunu nasıl başarıyor dersiniz? En etkileyici özelliklerinden biri, kriptoz adı verilen bir uyku durumuna geçebilmeleri. Bu aşamada vücutlarındaki tüm suyu kaybederler, metabolizmalarını neredeyse tamamen durdururlar ve yıllarca bu şekilde kalabilirler. Çevresel koşullar uygun hale geldiğinde adeta bir mucize gerçekleşir ve tardigradlar hiçbir şey olmamış gibi tekrar hayata dönerler. Bu minik su ayıları yalnızca aşırı sıcaklık ya da basınç koşullarına karşı değil, aynı zamanda radyasyon ve uzun süreli susuzluğa da dayanıklıdır. Hatta tardigradların dünyanın farklı coğrafyalarında, buzulların altında ya da yanardağlara yakın bölgelerde bile hayatta kalabildiklerini biliyoruz. Bilim insanları tardigradları bu yüzden dikkatle inceliyor. Çünkü bu dayanıklılık özellikleri, uzay yolculuklarından tıpta ekstrem koşullara dayanıklılık sağlayacak yeni keşiflere kadar birçok alanda umut verici sonuçlar doğurabilir. Peki, bu özellikler bilim dünyası için ne anlama geliyor? Bilim insanları tardigradların hayatta kalma mekanizmalarını çözmeye çalışıyor. Bu mekanizmalar belki bir gün uzayda insan yaşamını sürdürebilmek ya da aşırı koşullarda çalışabilecek yeni teknolojiler geliştirmek için kullanılabilir. Kim bilir, belki de tardigradlardan ilham alan teknolojilerle biz de gelecekte çok daha dayanıklı hale gelebiliriz.
Tardigradların bu kadar dayanıklı olmasının ardındaki sır, vücutlarında bulunan tardigradin adlı bir protein. Bu protein, tardigradların dokularını aşırı kuruluk ya da donma gibi koşullara karşı koruyor ve hayatta kalmalarını sağlıyor. Bilim insanları bu protein sayesinde belki de gelecekte insanları ya da hayvanları dondurarak uzun yolculuklar yapmanın mümkün olabileceğini bile düşünüyorlar. Tardigradlar sadece hayatta kalma mucizeleri değil, aynı zamanda dünyanın her yerinde bulunuyorlar. Buzullardan tropikal yağmur ormanlarına, denizlerin derinliklerinden dağ zirvelerine kadar her yerde tardigradlar var. Mikroskobik boyutlarına rağmen evrimin en büyük hayatta kalma başarılarından birini temsil ediyorlar. Sonuç olarak tardigradlar sadece mikroskobik su canlıları değil, doğanın bize sunduğu en büyük mucizelerden biri. Evrimsel süreç içinde geliştirdikleri bu olağanüstü yetenekleri sayesinde bilim insanları için büyük bir ilham kaynağı olmaya devam ediyorlar. Bugün tardigradların büyüleyici dünyasını keşfettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür ilginç ve şaşırtıcı bilimsel keşifler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.